Belki e, bu operasyonların arkasındaki mekanizmayı, e, hani bu tabancayı nasıl kuruyorlar?
Evet.
E, ondan biraz söz etmek lazım. Çünkü devam edip etmeyeceğini anlamak için bu işte kullandıkları yöntemleri biraz tanıyor olmak lazım. E, Aziz İhsan Aktaş isimli e, bir müteahhit iş insanı, e, kendilerinin iş insanı dedikleri, vaktiyle kendilerinin de çok iş yaptıkları ama çeşitli belediyelerle daha sonra da iş yapan, hatta bu işlerin birçoğunu A K P döneminden devralan bir kişinin itiraflarından yola çıkıyor operasyonlar.
Evet.
Aziz İhsan Aktaş e, neredeyse tüm C H P'li belediyelere ilişkin bazı e, tırnak içinde kullanıyorum sözcüğü, itiraflarda bulunuyor. Bu itiraflar bu operasyonların dayanağı yapılıyor. O yüzden e, e- eğer Aziz İhsan Aktaş'ı bir operasyonların operasyonlar silsilesinin koçbaşı olarak kullanmaya devam edeceklerse daha çok operasyon yapılır.